Bir uyansak iyi olacak. Yeni bir gün, yeni bir hayat. Kalkayım. Arkadaşlar bugün ben asker olacağım arkadaşlar. Şaşırdınız değil mi? Her bir bebek asker oluyor. İlk olarak bir banyoya girip çok heyecanlıyım. Babam dedi ki sen asker yapacağım dedi arkadaşlar. Bir ellerimizi yıkayalım. Günaydınlar olsun, günaydınlar olsun. Şurada duşa gireyim. Şu an size şaka gibi geliyor olabilir ama gerçekten de Hero Poppy bebek bugün asker oluyor. Yani Hero Poppy bebek bir asker olmadığı kalmıştı. Onun da bugün olacak. Allah su çok soğukmuş. Oy, üstümü giyineyim ve asker olayım isterseniz arkadaşlar. Selamun aleyküm. Asker bebek Hero Poppy geldi arkadaşlar. Yalnız yakıştı ya, vallahi yakıştı. Şu babamın yanına gideyim. Babamı bu göstereyim ya. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın. Kapı çalıyor baba. Günaydın. Baba. Oğlum, oğlum ne yapıyorsun be oğlum ya? Bu oğlum ya, sen nasıl asker olacaksın? Baba hadi beni yeni asker evine götür. Yeni bir tane yaptırdığın asker evi var ya baba. Haydi, hadi, haydi, haydi kapı çalıyor. Oğlum kim gelmiş? Bilmem, kalk da bak hadi, sana hediye aldım hadi. Baba bugün özel sana hediye aldım. Oğlum açıyorum oğlum, çok heyecanlıyım oğlum. Aç baba. <laughs> Baba. Oğlum buraya gel. Allah. Anne anne anne. Tamam bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Tamam bir şey yapmadım. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Oğlum seni yakalatsam yandın oğlum. Gel yakalayabilirsen yakala beni. Burada askerlerim papi var. <laughs> Evin hemen gizli bölmesine girmeliyim. Orada kendimi saklayacak yer bulabilirim. İşte burası. Babamın gizli yaptığı yer. Aa yanlış tuşa bastım, su akıyor. Bu tuş değil, bu olması lazım. Bir dakika, bir daha basayım. Evet işte burası. Beni burada asla bulamaz. Tamamdır. Şuradan bir de paraları alalım. Daha önce ajan bebek olmuştum. Asker bebek mi olamayacağım ben? İşte bu. <laughs> Paraları saçıyoruz. Şuradan bir çıkayım ben. Aa kapı açıldı. Oğlum nasılsın oğlum? Baba nasıl buldun beni? Oğlum sana ceza, her yeri süpüreceksin. Yapma be. Hadi ya. Oğlum bütün evi baştan sona temizle. Baba on saatte temizliyorum, yetmedi mi? Oğlum daha bir on saat daha temizleyeceksin oğlum. on saat daha temizleyeceksin. Ya. Kollarım ağrıdı. Aa ev tertemiz oldu. Daha temizlemeyeyim. Oğlum tuvalete koş oğlum. Tuvalette ıslanmış, kirlenmiş. Ya. Burayı da silelim arkadaşlar. Bakın ne yapıyorum. Bakın yeteneğime bakın. Her konuda yetenekliyim. Kapı çalıyor baba. Bak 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 hareketlere bak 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 hareketlere bak. Nasıl yetenekliyim? Her yerde her konuda bak hareketlerime bak. Vallahi mütevazı olamayacağım arkadaşlar. Her konuda yetenekli Hero Poppy bebek coşuyor. Baba neredesin? Oğlum kıyafetimi giydim, gidiyoruz oğlum. Vay! Asker bebek ve asker Oğuz. Şimdi bizi yeni bir asker evine götürecek babam da bir kapıya bakalım baba. Oo kapıdakiler kim baba? Oğlum bunlar benim arkadaşlarım oğlum, korumalarımız falan. Bunlar evimizi koruyacak biz yokken. Vay. Abi hoş geldiniz, buyurun. Abi canım abim diyor. Vay. Selamlar herkese.
Oğlum içeri geçsinler. Abi içeri geçin, babam içeri geçin diyor. Abi ev size emanet. Çok değerli eşyalar var. Aha, adamın korumaları da var. Babamın dediği doğru çıktı. Buyurun oturun buraya. Biz gidiyoruz şimdi asker evine özel. Arkadaşlar babam beni bugün çok gizli özel bir asker evine götürecek. <laughs> Heyecanlandım ben. Vallahi heyecanlandım ya. Hadi bakalım. Oğlum hiçbir yere dokunmuyorsun, tamam mı? Tamam baba, ne zaman nereye dokundum? Ne zaman ne, ne, ne zaman yaramazlık yaptım? Sadece uslu bir bebek olacağım bugün. Uslu bir asker bebek olacağım. Çünkü ben gerçekten profesyonel bir asker bebek olmak istiyorum. Bütün asker yeteneklerini öğrenmek ve en iyi asker bebek olmak için ben hazırım. Oğlum tamam, sus oğlum sus. Baba niye polis merkezine geldik? Oğlum helikopterle gideceğiz. Vay, ulaşamayacağımız bir yerde karadan yani. Ne kadar gizli işler çeviriyorum baba. Tepeye çıkıyoruz demek ki. Vay vay vay, neler dönüyor oyunda. Helikopteri bastım baba. Polis helikopteriyle mi? Oğlum polis helikopteri bize eşlik edecek oğlum. Çalıştırdık mı? Çalıştırdık, tamamdır, yolculuğa başlayabiliriz. Tamam baba, çakılmayak da. Ne kadar uzakta ki ya. Allah Allah Allah, heyecanlandım. Ee, nerede bu ev? Çok merak ettim doğrusu. Nereye gidiyoruz acaba? Oğlum sen şimdi çok konuşma, dikkatimi dağıtma oğlum. Tamam baba. Bu arada helikopteri ben de kullanıyorum ama haberi yok tabii ki. Selamun aleyküm. Bugün de uçuyoruz helikopterle. Allah. Oğlum ne yaptık oğlum biz? Çakılacağız galiba baba. Bilmiyorum ki ne yaptığımızı. Ben bilmiyorum yani ne yaptığımızı. Ya şu an düzgün gidiyoruz. Düz devam edeceğiz galiba. Peki nerede bu ev baba? Aman Allah'ım. Şurası mı? Oğlum buraya iniş yapmamız lazım. Sen de yardımcı ol. Tamam baba, hızımı düşürüyorum. Aman Allah'ım, bu nasıl bir ev böyle? Vay canına, tam bir çılgınca doğrusu. Vay, özel güvenlik önlemleri var kapıda. Oğlum yavaş inmemiz lazım. Oğlum yeni aldım oğlum, inşallah başına bir şey gelmez evin. Tamam tamam, panik yapmayalım. İndik baba. Vallahi indik. Vay vay. Aa, bakayım ateş etme şeyi var düşmanlara. Baba nasıl bir şeydir bu böyle? Bu delikten aşağı mı iniyoruz? Oğlum atlayacağız oğlum. Atla sen bakayım. Ben de geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yine kafamı çakıldım. Kafa üstü çakıldım yine. Oğlum iyi misin? İyiyim baba. Allah evin içinde zindan var. Kötüleri kapatmak için tuval... Bak kapıyı niye kapatıyorsun? Oğlum sen azıcık dur, burada başımın etini yedin. Baba o saat oldu baba. Kapıyı aç baba. Alacağın olsun, ben sana yapacağımı biliyorum. Oğlum bana şaka yapmadan önce düşünecektin. Gel buraya. Böyle şakalar yapma bak, böyle şakalar yapma. Baba bu ne şömine? Ha, yanıyor, içinden yanıyor, değişik.
Vay. Vay. Oğlum kaç yaşındasın sen, bırak onu. Bir dakika baba, bu ne böyle? Vay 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 vay. Asker olduysak hepsini kullanma hakkımız yok mu bizim? Ben anlamadım ki bu nasıl askerliktir. Oğlum ne yapıyorsun, evi tarıyorsun ya. Vay. Bilgisayarda varmış. Vay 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 vay. Roblox oynayacağım ben bilgisayarda. Oğlum sen de asker bebeksin, ne Roblox'u? Roblox'ta oynarım, asker bebek de olurum, hepsi olurum, yaparım yani. Sen bir işler çeviriyorsun burada, tuşlar muşlar işkillendim. Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Konuşma bilmiyor diyor. Oğlum bu kim? Bilmiyorum baba, evinde geziyor senin. Ben nereden bileyim? Sen kimsin bakayım? İsim ver. Ağlıyor. Konuşma bilmiyor diyor üstünde. Nasıl isim verecek o zaman? Hmm, hmm. İsim ver dedim sana. İlk asker bebekle karşılaştın şu anda. Hero Papi abi diyor. Düşman değil dostmuş bu. Tamam tamam. Üst kata geçtik arkadaşlar. Vay. Oğlum burası spor yerinde oğlum. Kaslı olmanı istiyorum. Vay, baba nasıl olacak bu? Ki oğlum her gün burada spor yapacaksın, tamam mı? Sabah akşam öğlen. Ben asker bebek olmaktan vazgeçtim. Oğlum yapacaksın. Yo yo, bana göre değil bu galiba. Bunlar bana göre değil. Ama nasıl yapıyorum bak. elli kilo. iki tanesi yüz kilo. Her türlü kaldırır Eren Poppy bebek. Küçük olduğuna bakmayın. Eren Poppy bebek çok kaslıdır. Özel güçlerimiz var bizim ya. Bak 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 bak. Tek kolumu yapayım, iki kolumu yapayım. Oğlum onu yapma istersen. Yok baba, bizi fark etmez ya. <laughs> Bu nedir ya? Peki burada ne varmış? Mikrodalga fırın varmış. Baba bu evde bir şeyler var, anlayamadım, gizli bölmeler sanki. İşkillendim yani. Bu ne? Aa, basınç açıldı. İçine düştüm bir şeyin. Baba burası neresi baba? Baba sen ne yaptın baba? Arkadaşlar evin içine tünel yapmış bu. Her yerden giriyorsunuz, bir yerlerden çıkıyorsunuz, kayboldum. Yarım saattir burada dolanıyorum. Ağlayacağım şimdi. Kapı çaldı evin galiba. Lan buradan buraya düşüyorum, buradan oraya düşüyorum. Nasıl çıkacağım buradan? Babam bu bir tuzağı yapmış. Aha. Nereye çıktık biz ya? Aşağıya çıktım. Girdiğimiz yere çıktık abi. Allah'ım bu nasıl evdir böyle? Üst kata geçecek baba. Oğlum oraya girme, çıkamazsın. Fark ettim zaten. Vay, ders başlıyor. Asker eğitimimiz başlıyor arkadaşlar. Oğlum herkes şimdi sıra sıra dursun. Nasılsınız? İyiyim baba, sen nasılsın? Diğer arkadaşlarımız da geliyor. Onlar şu an ne yaptıklarını bilmiyorlar. Şaşırdılar. İşte burası da arkadaşlar eğitim yerimiz. Dürbünümüz bile var. Babama bakayım, babamı görebileceğim. İşte babam.
Şuradan bir üst kata daha çıkıyoruz. He, ha, merdiven arasına sıkıştım. Arada kaldım, arada kaldım. Tamam, en üst katta da helikopterin olduğu yer var. Peki o gizli tünel nereye bağlanıyor? Yani çakıldık ya. Oğlum orası hiçbir yere bağlanmıyor oğlum. Ama bu buradan giriliyor bak. Bak böyle geçiliyor, bir yerlere, acayip yerlere çıkıyor. Bu ne, ne tarafa gideceğini şaşırıyorsun. Allah gidiyorsun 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 arkadaşlar. Ve üç tane yol çıkıyor. Sağ mı sol mu? Buradan gidiyorsun. Buradan da gidebiliyorsun. Aşağı düşüyorsun sonra. Böyle gidiyorsun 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 gidiyorsun. Dönüyorsun. Gene gidiyorsun. Sonra tekrardan gidiyorsun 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 dönüyorsun. Gene gidiyorsun. Gidiyorsun gidiyorsun gidiyorsun, bu çıkıyor gene. Sonra buradan sen böyle gidiyorsun. Gidiyorsun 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 gidiyorsun. Gene bu çıkıyor böyle. Sonra gidiyorsun gidiyorsun gidiyorsun. Dönüyorsun, gene bu çıkıyor. Nasıl ev yaptın sen böyle? Burada ne saklıyorsun? Oğlum ne bağırıyorsun? Bu ne ya? Bu nedir ya? Ben şimdi nereye çıktım? Gidiyorum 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 çıkıyorum. Şimdi kapağın olduğu yerden çıkıyorum. Allah ben böyle ev görmedim ya. Hadi gidelim ya biz. Oğlum bugünlük yeter zaten. Tamam hadi evimize gidelim ya. Allah, asker helikopteri oldu. Haydi baba gidiyoruz. Arkadaşlar asker evimiz burasıydı ya. Nasıl vallahi çılgınca he. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz de videoyu da beğenmeyi unutmayın. Asker evini beğendiyseniz videoya da like atın. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler, tam buradakiler like atarsanız seviniriz. Şimdi buraya inelim mi? İnelim mi? Oğlum inelim oğlum. Tamamdır, indirek helikopteri. Böyle bir iniş var mı ya? Burada içecekler var. Araba yanmış kapımızın önünde. Bir olaylar olmuş baba. Burada bir, bir şeyler dönmüş. Vallahi çılgın şeyler olmuş arkadaşlar. Tekrar biniyoruz, gidiyoruz. Mahallemize doğru. Kaldırıyoruz helikopteri. Burayı özel korumalarımız koruyacak. Şimdi diğer evimize gidiyoruz. Şehirde çok sakin doğrusu. Nasıl kullanıyoruz baba, var ya fena sürüyoruz he. Allah fena sürüyoruz. Nereye ineceğiz şimdi? Şuraya bir inmemiz lazım. Oğlum nereye gidiyoruz? Bilmiyorum baba, uzaya doğru gidiyoruz ha. Ters bir tuşa basıyorsun sen şu an. Baba çok tepeye çıktık. Atlayak en iyisi. Çok kötü şeyler olacak yoksa. Oğlum ben atlıyorum oğlum. Atla baba. Aa, aşağı atladı arkadaşlar. Ben de atlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rahmet eylesin. Evet arkadaşlar. Öldük. Geldik arkadaşlar. Geri geldik arkadaşlar. Bugün de ölmedik arkadaşlar. Brookhaven'da bugün de ölmedik. Oh senin ne dedim. Oğlum sen nasıl bir şeysin ya? Ne yaptım ben ya? Arkandan atladım. Atlıyorum dedin, atladım ya. Burada bitirek videoyu ya. Oğlum bitir burada oğlum, sonra devam ederiz. Tamam arkadaşlar biz burada bitiriyoruz, sonra devam edeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.